Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhuna, cümle geçmişlerimizin de ruhlarına, bilhassa Allah rızasına. El Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Es-salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve aleyhim ecma'in. Emma ba'd. Rabbimiz Teala son yolculuğuna uğurladığımız arabeskimizin en değerlilerinden Ferdi Tayfur Beyefendi'ye gani gani rahmet eylesin. Rabbim merhametiyle muamele eylesin. Ahiret yolculuğunu kendisi hakkında hayırlara vesile eylesin. Kendisi bu dünyadayken en önemli meslek olan kalp kazanmayı kendisine bir şiar edinmişti. O artık bugün toprağa gömülen bir kişi değil, adeta kalplerde yeşerecek olan bir çınarın filizlerini her daim ekmiş bulunuyordu. O yüzden bakınız bugün İnsanlar sadece Ferdi Tayfur Beyefendi'ye, Ferdi ağabeylerine, Ferdi babalarına sırf o iyi bir insandı diyebilmek için buradalar. Evet, o bizim için büyük bir kayıp. Hani bizler için diyordu ya, hani en sevdiğini kaybettiğinde için yanar, yanar, yanar ya, işte ben de en sevdiğimi kaybettim, gözyaşlarımla onu anıyorum dediğinde bile o gözyaşlarının kalplerimize işlediği gibi bugün aynı şekilde kendisinin hatıralarıyla gözyaşları döküyoruz. Kendisinin hatıralarıyla adeta onu yad ediyoruz. Şimdi kendisini tanıyanları, bilenleri, sevenleri olarak kendisinin iyi bir insan, Müslüman bir beyefendi olduğuna şahitlik eder misiniz? Haklarınızı helal ediniz. Bir dayı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Rabbimiz Teala kabul eylesin. Allah makamını cennet eylesin. Kendisini dünyada çok sevdik. Ahirette, cennette buluşmayı Allah nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Rıza lillah. El Fatiha. Şimdi istirhamımız şudur. Müsaade edelim, cenazemizi çıkartalım. Müsaademizi edelim. Lütfen öncelikle cenazeyi çıkartalım.
Konuşma oğlum. Çeneni bağlı. Gerizekalı. Yavaş yavaş.
Yavaş, bu tarafa ittirmeyin.
Dostum geri çık, geri çık, geri çık.
İn aşağı.
Bir şey olmaz onlar.